Fayton muhabbetimizin sonuna yaklaşırken e, Banaz T V aracılığıyla Banazlı olup da hem Banaz'da yaşayan hem yurt içinde, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza söylemek istediğiniz bir şey varsa biz de size aracı olalım birlikte.
Şimdi söylemek istediğim muhakkak ki var. Ee, Banaz'da vatandaşlarımızdan isteğim öncelikle birlik ve beraberlik. Tüm siyasi partilerimizin amaç ve niyetlerinin bu Banaz'a amaçlarına inanıyorum ki hepimizin hizmet etmek. Eğer bu inançla bu yola çıkıyorsak Banaz'a hizmet edeceğimizde bir, birlik ve beraberlik içerisinde olmamız gerekiyor. Ve Banaz'da hemşehrilerime ve köylerdeki hemşehrilerime İl Genel Meclis üyeliği ile ilgili desteklerini bekliyorum. Tüm milletime yirmi dört saat kapım açıktır. Ben İl Genel Meclis üyesi olduğum takdirde ilçemin tamamının ve köylerimin tamamının İl Genel Meclis üyesiyim. Bütün milletime buradan geçmiş mübarek Ramazan bayramlarını canı gönülden kutluyorum.
Evet, biz de bana
Banaz T V'ye de böyle bir program hazırladığı için teşekkür ediyorum.
Evet, biz de Banaz T V ailesi olarak sizin bu muhabbetiniz için teşekkür ediyorum. Samimiyetinize inanıyoruz. Banaz'ın e, tüm siyasi partileri ve halkını kucaklayacağınıza inanıyoruz. E, Faytonda Muhabbet programına zaman ayırdığınız ve sorularımızı içtenlikle, samimiyetle e, cevaplandırdığınız için biz de size ayrıyeten teşekkür ediyoruz.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum.